Merhaba Elifnaz ile Sağlık Topluluğu. Ben Elifnaz Çetinsoy, sertifikalı sağlık koçu. Bugün sağlığımız için temel bir konuyu ele alıyoruz: vitaminler. Vitaminler vücudumuzun düzgün çalışması, enerjik hissetmesi ve hastalıklardan korunması için vazgeçilmezdir. Ancak hangi vitaminin ne işe yaradığını ve eksikliklerinin nasıl giderileceğini bilmek, sağlığınızı desteklemenin ilk adımıdır. Bu videoda 5 temel vitaminin vücudumuz üzerindeki etkilerini ve doğal kaynaklarını paylaşacağım. D vitamini kemik sağlığını, C vitamini bağışıklığı, B12 vitamini enerjiyi, A vitamini göz sağlığını, E vitamini ise cilt sağlığını destekliyor. Her bir vitamin için doğal yollarla nasıl alacağınızı ve eksikliklerini nasıl fark edeceğinizi detaylı bir şekilde ele alacağız. Bu video sağlığınızı güçlendirmek ve daha enerjik bir yaşam için önemli bir başlangıç olacak. Bir defter alın, not tutmaya hazır olun. Vitamin 1, D vitamini, kemik sağlığını ve bağışıklığı destekler. D vitamini kemik sağlığı ve bağışıklık sistemi için kritik bir vitamindir. Ancak çoğu insan, özellikle yaşlılar, D vitamini eksikliği yaşıyor. Türkiye'de özellikle şehir yaşamında güneş ışığından yeterince faydalanamamak bu eksikliği artırıyor. Bir düşünün. Son zamanlarda kendinizi yorgun veya halsiz hissediyor musunuz? D vitamini eksikliği, kemik ağrıları, yorgunluk ve sık hastalanma gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Neden önemli? D vitamini kemikleri güçlendirir, bağışıklık sistemini destekler ve ruh halini iyileştirir. Journal of Bone and Mineral Research'in 2023'te yayınladığı bir çalışma, D vitamini eksikliğinin yaşlılarda kemik erimesi riskini %40 artırdığını gösteriyor. Ayrıca D vitamini vücudun kalsiyumu emmesine yardımcı olur. Bu da kemik sağlığı için vazgeçilmezdir. Eksikliği bağışıklık sistemini zayıflatır. Örneğin sık sık soğuk algınlığı yaşıyorsanız bu bir D vitamini eksikliği belirtisi olabilir. D vitamini aynı zamanda ruh halini düzenler. Eksikliği depresyon ve kaygıyı artırabilir. Türkiye'de özellikle kış aylarında güneş ışığı azaldığı için D vitamini eksikliği yaygındır. Sağlık Bakanlığı 2023 verilerine göre nüfusun %70'inde D vitamini eksikliği görülüyor. Ölçülü bir şekilde D vitamini almak kemik sağlığınızı ve bağışıklığınızı güçlendirebilir. Örneğin haftada birkaç kez güneş ışığından faydalanmak büyük bir fark yaratır. Ayrıca D vitamini yaşlılarda düşme riskini azaltır, bu da yaşam kalitesini artırır. Çözüm: D vitamini eksikliğini doğal yollarla giderecek bir plan oluşturalım. Haftada 5 gün 15 ila 20 dakika güneş ışığından faydalanmayı deneyin. Sabah saatlerinde veya akşamüstü kollarınızı ve bacaklarınızı açarak güneş ışığı alın. Bu D vitamini üretimini artırır.
D vitamini açısından zengin besinler tüketin. Haftada 2-3 kez somon veya uskumru gibi yağlı balıklar, yumurta sarısı ve D vitamini ile zenginleştirilmiş süt ürünleri harika seçeneklerdir. Gün içinde sıvı alımınızı artırın. Günde 2 ila 2,5 litre su içmek D vitamininin vücutta daha iyi kullanılmasını sağlar. Haftada 3-4 kez bir fincan adaçayı için. Bu bitki çayı bağışıklığı destekler ve D vitamini ile birlikte çalıştığında daha etkili olur. Günlük yaşamda hafif yürüyüşler yapın. Güneş ışığı alırken 20-30 dakika yürümek hem D vitamini üretimini artırır hem de kemik sağlığını destekler. D vitamini eksikliğinden şüpheleniyorsanız bir doktora danışarak kan testi yaptırın. Eksiklik ciddi seviyede ise doktor kontrolünde takviye alabilirsiniz. Son olarak kış aylarında güneş ışığı azaldığında D vitamini açısından zengin besinlere daha fazla odaklanın. Bu eksikliği önlemenin doğal bir yoludur. Pratik ipucu. Bu sabah 15 dakika güneş ışığında yürüyüş yapın. D vitamini deponuzu doldurun. Hangi yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Vitamin 2. C vitamini. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini, bağışıklık sistemini destekleyen en önemli vitaminlerden biridir. Aynı zamanda cilt sağlığı ve yara iyileşmesi için de kritik bir rol oynar. Ancak vücudumuz C vitamini üretemez. Bu yüzden dışarıdan almamız gerekir. Bir düşünün. Son zamanlarda sık sık hastalandınız mı veya cildinizde kuruluk fark ettiniz mi? C vitamini eksikliği, bağışıklık zayıflığı, ciltte kuruluk ve yorgunluk gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Neden önemli? C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir, antioksidan etkisiyle vücudu serbest radikallerden korur ve cilt sağlığını destekler. Nutrients dergisinin 2023'te yayınladığı bir çalışma, düzenli C vitamini alan bireylerde soğuk algınlığı süresinin %20 azaldığını gösteriyor. C vitamini kolajen üretimini artırır, bu da cildi sıkılaştırır ve yara iyileşmesini hızlandırır. Örneğin cildinizde iyileşmeyen küçük yaralar varsa bu bir C vitamini eksikliği belirtisi olabilir. Eksikliği bağışıklık sistemini zayıflatır, bu da sık hastalanmaya neden olabilir. Türkiye'de özellikle mevsim geçişlerinde bağışıklık güçlendirme arayışı artıyor. C vitamini bu konuda en çok aranan vitaminlerden biri. Ölçülü bir şekilde C vitamini almak bağışıklığınızı güçlendirebilir ve cildinizi canlandırabilir. Örneğin her sabah bir portakal yemek büyük bir fark yaratır. Ayrıca C vitamini stresle başa çıkmayı kolaylaştırır çünkü stres hormonlarını düzenler. Bu da ruh halinizi iyileştirir. Çözüm, C vitamini eksikliğini doğal yollarla giderecek bir plan oluşturalım. Günde bir portakal veya mandalina yemeyi alışkanlık haline getirin.
Bu meyveler C vitamini açısından zengindir ve bağışıklığı güçlendirir. Haftada 3-4 kez kırmızı biber, kivi veya çilek gibi C vitamini kaynaklarını tüketin. Örneğin kahvaltınıza bir kase çilek eklemek hem lezzetli hem de faydalıdır. Gün içinde sıvı alımınızı artırın. C vitamini suda çözünen bir vitamin olduğu için günde 2 ila 2,5 litre su içmek vücudunuzun bu vitamini daha iyi kullanmasını sağlar. Haftada 3-4 kez bir fincan kuşburnu çayı için. Bu bitki çayı C vitamini açısından çok zengindir ve bağışıklığı destekler. C vitamini açısından zengin besinleri taze tüketin. Örneğin sebzeleri fazla pişirmek yerine hafif buharda pişirin, bu vitamin kaybını önler. Günlük yaşamda stresle başa çıkmak için 5 dakikalık nefes egzersizleri yapın. Bu, C vitamininin stresle mücadeledeki etkisini artırır. Son olarak C vitamini eksikliğinden şüpheleniyorsanız bir doktora danışarak kan testi yaptırın. Ciddi eksikliklerde doktor kontrolünde takviye alabilirsiniz. Pratik ipucu. Bu sabah bir portakal yiyin, bağışıklığınızı güçlendirin. Hangi C vitamini kaynağını deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Vitamin 3, B12 vitamini. Enerjiyi artırır ve sinir sistemini destekler. B12 vitamini, enerji üretimi ve sinir sistemi sağlığı için kritik bir vitamindir. Ancak özellikle yaşlılarda ve vejetaryenlerde B12 eksikliği yaygındır. Türkiye'de hayvansal gıdalardan yeterince tüketmeyenlerde bu eksiklik sık görülüyor. Bir düşünün, son zamanlarda kendinizi sürekli yorgun hissediyor musunuz veya ellerinizde uyuşma fark ettiniz mi? B12 vitamini eksikliği, yorgunluk, unutkanlık ve ellerde uyuşma gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Neden önemli? B12 vitamini enerji üretimini destekler. Kırmızı kan hücrelerinin oluşumuna yardımcı olur ve sinir sistemini korur. Journal of Clinical Nutrition'ın 2023'te yayınladığı bir çalışma, B12 vitamini eksikliğinin yaşlılarda unutkanlık riskini %30 artırdığını gösteriyor. B12 sinir sistemini destekler. Eksikliği ellerde uyuşma, karıncalanma ve hatta denge kaybı gibi sorunlara yol açabilir. Eksikliği anemiye neden olabilir. Bu da yorgunluk ve halsizliği artırır. Örneğin gün içinde sürekli bitkin hissediyorsanız bu bir 12 eksikliği belirtisi olabilir. Türkiye'de özellikle vejetaryen beslenenler ve yaşlılar hayvansal gıdalardan yeterince B12 alamayabilir. Sağlık Bakanlığı 2023 verilerine göre 65 yaş üstü bireylerin %40'ında B12 eksikliği görülüyor. Ölçülü bir şekilde B12 vitamini almak enerjinizi artırabilir ve sinir sisteminizi koruyabilir. Örneğin haftada birkaç kez yumurta yemek büyük bir fark yaratır. Ayrıca B12 zihinsel sağlığı destekler, bu da yaşlılarda hafıza sorunlarını azaltır. Çözüm: B12 vitamini eksikliğini doğal yollarla giderecek bir plan oluşturalım. Haftada 3-4 kez yumurta tüketmeyi deneyin. Özellikle haşlanmış yumurta B12 açısından zengin bir kaynaktır ve enerjiyi artırır.
B12 açısından zengin besinler alın. Haftada 2-3 kez kırmızı et, tavuk, balık veya süt ürünleri harika seçeneklerdir. Özellikle somon veya uskumru tercih edebilirsiniz. Gün içinde sıvı alımınızı artırın. Günde 2 ila 2,5 litre su içmek B12 vitamininin vücutta daha iyi kullanılmasını sağlar. Vejetaryen veya vegan besleniyorsanız B12 ile zenginleştirilmiş besinler tüketin. Örneğin B12 ile zenginleştirilmiş bitkisel sütler veya kahvaltılık gevrekler iyi bir alternatiftir. Haftada 3-4 kez bir fincan melisa çayı için. Bu bitki çayı sinir sistemini sakinleştirir ve B12'nin etkisini artırır. Günlük yaşamda stresi azaltmak için 5 dakikalık nefes egzersizleri yapın. Bu sinir sisteminizi destekler ve B12'nin etkisini güçlendirir. Son olarak B12 eksikliğinden şüpheleniyorsanız bir doktora danışarak kan testi yaptırın. Ciddi eksikliklerde doktor kontrolünde takviye alabilirsiniz. Pratik ipucu. Bu sabah bir haşlanmış yumurta yiyin, enerjinizi artırın. Hangi B12 kaynağını deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Vitamin 4, A vitamini. Göz sağlığını ve cilt sağlığını destekler. A vitamini, göz sağlığı ve cilt sağlığı için vazgeçilmez bir vitamindir. Aynı zamanda bağışıklık sistemini destekler. Ancak A vitamini eksikliği özellikle yaşlılarda ve dengesiz beslenenlerde yaygın olabilir. Bir düşünün, son zamanlarda gece görüşünüzde zorluk veya cildinizde kuruluk fark ettiniz mi? A vitamini eksikliği gece körlüğü, ciltte kuruluk ve sık enfeksiyonlar gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Neden önemli? A vitamini göz sağlığını korur, cilt sağlığını destekler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. American Journal of Clinical Nutrition'ın 2023'te yayınladığı bir çalışma, A vitamini eksikliğinin yaşlılarda gece körlüğü riskini %25 artırdığını gösteriyor. A vitamini retinanın sağlıklı çalışmasını sağlar. Eksikliği gece görüşünde zorluk veya bulanık görme gibi sorunlara yol açabilir. Ayrıca cilt sağlığını destekler. Eksikliği ciltte kuruluk, pullanma ve hatta akne gibi sorunlara neden olabilir. A vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir, eksikliği sık enfeksiyonlara yol açabilir. Türkiye'de özellikle sebze ve meyve tüketimi az olan bireylerde A vitamini eksikliği görülebilir. Ölçülü bir şekilde A vitamini almak göz ve cilt sağlığınızı güçlendirebilir. Örneğin haftada birkaç kez havuç yemek büyük bir fark yaratır. Ayrıca A vitamini yaşlılarda göz yorgunluğunu azaltır, bu da yaşam kalitesini artırır. Çözüm: A vitamini eksikliğini doğal yollarla giderecek bir plan oluşturalım. Haftada 3-4 kez havuç tüketmeyi deneyin. Çiğ havuç veya havuç suyu A vitamini açısından zengindir ve göz sağlığını destekler.
A vitamini açısından zengin besinler alın. Haftada 2-3 kez tatlı patates, ıspanak, kırmızı biber veya kayısı harika seçeneklerdir. Özellikle kayısıyı ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Gün içinde sıvı alımınızı artırın. Günde 2 ila 2,5 litre su içmek A vitamininin vücutta daha iyi kullanılmasını sağlar. Haftada 3-4 kez bir fincan kuşburnu çayı için. Bu bitki çayı A vitamini ile birlikte bağışıklığı güçlendirir. A vitamini açısından zengin besinleri taze tüketin. Sebzeleri fazla pişirmek yerine hafif buharda pişirin. Bu vitamin kaybını önler. Günlük yaşamda göz yorgunluğunu azaltmak için 20-20-20 kuralını uygulayın. Her 20 dakikada bir, 20 saniye boyunca 20 metre uzağa bakın. Bu göz sağlığınızı destekler. Son olarak A vitamini eksikliğinden şüpheleniyorsanız bir doktora danışarak kan testi yaptırın. Ciddi eksikliklerde doktor kontrolünde takviye alabilirsiniz. Pratik ipucu. Bu hafta bir kase ıspanak salatası yiyin, göz sağlığınızı destekleyin. Hangi A vitamini kaynağını deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Vitamin 5, E vitamini. Cilt sağlığını ve antioksidan korumayı destekler. E vitamini cilt sağlığı ve antioksidan koruma için önemli bir vitamindir. Aynı zamanda hücre yenilenmesini destekler. Ancak E vitamini eksikliği özellikle yaşlılarda ve dengesiz beslenenlerde yaygın olabilir. Bir düşünün, son zamanlarda cildinizde kuruluk veya saçlarınızda dökülme fark ettiniz mi? E vitamini eksikliği ciltte kuruluk, saç dökülmesi ve yara iyileşmesinde gecikme gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Neden önemli? E vitamini cilt sağlığını destekler, antioksidan etkisiyle vücudu serbest radikallerden korur ve hücre yenilenmesini hızlandırır. Journal of Cosmetic Dermatology'nin 2023'te yayınladığı bir çalışma, E vitamini eksikliğinin yaşlılarda cilt kuruluğu riskini %30 artırdığını gösteriyor. E vitamini cildi nemlendirir ve yaşlanma etkilerini yavaşlatır. Eksikliği ciltte pullanma, kırışıklık ve kuruluk gibi sorunlara yol açabilir. Ayrıca antioksidan etkisiyle bağışıklık sistemini destekler. Eksikliği sık enfeksiyonlara neden olabilir. Türkiye'de özellikle kuru yemiş ve yağlı tohum tüketimi az olan bireylerde E vitamini eksikliği görülebilir. Ölçülü bir şekilde E vitamini almak cilt sağlığınızı güçlendirebilir ve yaşlanma etkilerini azaltabilir. Örneğin haftada birkaç kez avokado yemek büyük bir fark yaratır. Ayrıca E vitamini saç sağlığını destekler, bu da yaşlılarda saç dökülmesini azaltır. Çözüm: E vitamini eksikliğini doğal yollarla giderecek bir plan oluşturalım. Haftada 3-4 kez avokado tüketmeyi deneyin. Avokado, E vitamini açısından zengindir ve cildi nemlendirir, kahvaltınıza dilimleyerek ekleyebilirsiniz. E vitamini açısından zengin besinler alın. Haftada 2-3 kez badem, fındık, ayçiçeği çekirdeği veya ıspanak harika seçeneklerdir. Özellikle bademi ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Gün içinde sıvı alımınızı artırın. Günde 2 ila 2,5 litre su içmek E vitamininin vücutta daha iyi kullanılmasını sağlar. Haftada 3-4 kez bir fincan adaçayı için.
Bu bitki çayı antioksidan etkisiyle E vitamininin etkisini artırır. E vitamini açısından zengin besinleri taze tüketin. Sebzeleri fazla pişirmek yerine hafif buharda pişirin. Bu vitamin kaybını önler. Günlük yaşamda cilt sağlığınızı desteklemek için avokadoyu doğal bir maske olarak kullanın. Ezilmiş avokadoyu yüzünüze sürüp 10 dakika bekletin, ardından ılık suyla durulayın. Son olarak E vitamini eksikliğinden şüpheleniyorsanız bir doktora danışarak kan testi yaptırın. Ciddi eksikliklerde doktor kontrolünde takviye alabilirsiniz. Pratik ipucu. Bu hafta bir avokado maskesi yapın. Cildinizin nemlendiğini hissedin. Hangi E vitamini kaynağını deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Ek stratejiler. Vitamin alımını destekleme. Vitamin alımını desteklemek için ek yöntemler sağlığınızı daha da güçlendirebilir. Gün içinde sıvı alımınızı artırın. Günde 2 ila 2,5 litre su içmek vitaminlerin vücutta daha iyi kullanılmasını sağlar. Haftada 2-3 kez 15-20 dakika sevdiğiniz bir müziği dinleyin. Bu stresi azaltır ve vitaminlerin stresle mücadeledeki etkisini artırır. Günlük yaşamda stresle başa çıkmak için 5 dakikalık nefes egzersizleri yapın. Burundan yavaşça nefes alın, ağızdan verin. Bu zihinsel gerginliği azaltır ve vitaminlerin etkisini güçlendirir. Haftada bir hobiyle uğraşın. Örneğin bahçe işleriyle ilgilenmek veya resim yapmak. Zihinsel gerginliği azaltır ve sağlığınızı destekler. Gün içinde düzenli kan testleri yaptırın. Bir doktora danışarak vitamin seviyelerinizi kontrol etmek, eksiklikleri erken fark etmenizi sağlar. Son olarak her gün bir şeye şükran duymayı alışkanlık haline getirin. Bir deftere o gün için minnettar olduğunuz 3 şeyi yazmak ruh halinizi güçlendirir ve vitaminlerin ruh sağlığı üzerindeki etkisini artırır. Pratik ipucu. Bu hafta vitamin seviyelerinizi kontrol için bir doktora danışın, sağlığınızı güçlendirin. Hangi ek yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Sonuç Elifnazile Sağlık Topluluğu, işte hangi vitaminin ne işe yaradığına dair 5 temel bilgi. D vitamini kemik sağlığını, C vitamini bağışıklığı, B12 vitamini enerjiyi, A vitamini göz sağlığını, E vitamini ise cilt sağlığını destekliyor. Bu vitaminleri doğal yollarla alarak sağlığınızı güçlendirebilirsiniz. Danışanlarım bu adımları uygulayarak daha enerjik ve sağlıklı bir yaşam buldu. Sıra sizde. Haftada birkaç kez güneş ışığı, portakal, yumurta. Bu adımlar büyük değişimlere yol açar. Hangi vitamini hayatınıza katacaksınız? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın, abone olun, zil simgesine tıklayın. Açıklama kısmında ücretsiz sağlıklı yaşam rehberi var, göz atın. Daha sağlıklı bir yaşam için Elifnaz ile sağlıkta buluşalım. Görüşmek üzere.